Herkese merhabalar. Bugün sizlerle ikinci kitabımda bulunan Cennet Kuşu Çiçeğini çalışacağız. Şu şekilde açılımları var. Burada da projelendirilmiş hali. Şimdi hep beraber bir kompozisyon hazırlayacağız. Kompozisyonumuz için 3 boy düz kesik fırçaya ihtiyacımız var. En büyük boy 5/8, 1/2 ve küçük de 3/8. Evet, şimdi 5/8 nolu fırçamı koyu yeşil ve açık yeşil yüklüyorum. Şu şekilde. Bunu Floating Medium'a batırıyorum. Işık gölge veren sıvıya. Burada tekrar yüklüyorum. Alt fon hazırlayacağım ilk önce. Daha önce yaprak olarak çalıştığımız küçük çoklu yapraklar vardı. Onlardan atacağım. Evet, fırçam dik olarak başlıyorum. Fırçamı yatırıyorum. Tekrar dikleşiyorum. Buradan bu şekilde tekrar basıp topluyorum. Şurayı bir daha alacağım. Şimdi bir tane daha. Daha önce çalıştığımız çoklu yapraklar vardı. Onlardan da atacağım birkaç tane. Şu şekilde. Evet. Alt fonumuz bu şekilde hazır. Daha sonra bunları daha fazla zenginleştireceğiz. Şimdi 1/2 nolu fırçamı sarı ve beyaz alıyorum. Bu şekilde yüklüyorum. Biraz daha. Sarı olan kısmı biraz da kırmızı alacağım. Hafif turuncu yapmak istiyorum. Evet. Fırçam dik, basıp çektim.
Evet, şimdi biraz daha fazla beyaz aldım. Şuradan dik olarak başlıyorum. Biraz ilerleyip ondan sonra açıyorum ve tekrar dikleşiyorum. Bu şekilde tekrar basıyorum. Farklı bir yöne çıkıyorum. Buradan bir tane daha çıkartacağım. Evet. Yeni bir başlangıç. Basıyorum. Biraz ışık istiyorsak ucuna dokunup kaynaştırmadan bu şekilde daha ışıklı çalışabilirsiniz. Burada ilk önce fırçanızı doldurup ucuna çok az beyaz alabilirsiniz. Bakın burada. Şimdi fırçamda boya var ama biraz beyaz alıyorum. Işıklı oluyor. Ve fırçamı tekrar doldurmak daha iyiydi. Evet. Şuradan tekrar basacağım. Dikleşeceğim. Şimdi şuraya bir tane daha hazırlayalım. Şöyle basıyorum. Arada kırmızı alıyorum. Biraz turuncu olsun istiyorum. Bir milim altından şu şekilde ikinci yaprağı, taç yaprağını koyuyorum. Tam buradan dik olarak başladım. Bastım. Tekrar dikleştim. Normal yaprak hareketinin başlangıcı biraz farklı. Şöyle dik, biraz ilerliyorum. Basıp tekrar çıkıyorum. Şuradan bastım, çıktım. Biraz daha küçük olacağı için burada bırakıyorum. Şurada bir tane daha yapıp daha şöyle koyalım. Yalnız kalmasın. Evet. Şimdi aynı fırçayı şu şekilde bir peçeteyle biraz alıp bu sefer yeşil yüklüyorum. Açık yeşil ve koyu yeşil. Tam ortasına biraz kırmızı alıyorum. Biraz fazla oldu. Tekrar yeşil. Şu şekilde çok kaynaştırmıyorum. Tam yan yatan taç yaprağın üstüne getiriyorum. Kapatmıyorum. Şu şekilde çıkıyorum.
Aynı şekilde burada da basıyorum ve dikleşiyorum. Şuradan tekrar alalım. Dik. Tam şuradan şöyle bir dönüş yapıyorum. Bırakıyorum. Buradan da aynı şekilde yeşil yukarı alalım burada. Şimdi fırçamı tekrar açık yeşil ve koyu yeşil alıyorum. Tam buraya yerleştirdim. Bakın basıyorum, dikleşiyorum. Basıyorum, tekrar dikleşiyorum. Gövde kısmını yapıyorum çiçeğin. Şu şekilde buradan daha uzun da çekebilirsiniz. Aynı şekilde şuradan alıyorum. Dikleşiyorum. Bakın bitiyor. Dikleştim. Tam fırçanın bittiği yere tekrar koyuyorum. Şimdi tekrar 5/8 nolu fırçamı koyu ve açık yeşil yüklüyorum. Büyük yaprak çalışacağım. Büyük çalışacağım için biraz daha fazla yükleyeceğim. Yine çok az kırmızıya dokunuyorum. Tam orta kısmına gelecek. Evet. Şimdi fırçam şuradan dik olarak başlıyor. Burada yatırıyorum. Dikleşiyorum. Hemen tekrar yüklüyorum. Şimdi burada biraz ışık istediğim için tekrar biraz beyaz alıyorum. Buradan geri döneceğim bakın. Şu şekilde fırçayı içe doğru basıyorum. Ve tekrar dikleşiyorum. Hemen altına bir tane daha bastım. Açıldı. Dikleştim.
Bunu objede yaparken geri dönüşünüzü çok rahat çalışabilirsiniz. Kağıt olduğu için benim biraz zor oluyor. Burada çıktınız, tekrar açarak gelirken bakın şurayı ben tekrar bir düzelteyim. Şurada ışık geliyorsunuz. Tekrar dikleşin ve içeriye alın. Şimdi tekrar yapacağım. Biraz beyaz alıp buradan açtım. Işığı görün istiyorum. Onun için tekrarladım. Evet, bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer tarafa bir tane düz yapalım. Basıp dikleştim. Tekrar geri döndüm. Şu şekilde geliyorum. Basıyorum. Biraz daha büyük. Buraya çıktım. Tekrar geleceğim. Dikleşip içe doğru basıyorum. Işığımızı kaybettik yine. Şuradan şöyle ve böyle. Evet. Şu şekilde alttan yapraklarla, dallarla, otlarla diyelim zenginleştirebilirsiniz. Şimdi 3/8 nolu fırçamı koyu mor aldım. Biraz daha. Şu şekilde bir düz çizgi bastım. Bakın şu hareket. Bir tane daha dik basıyorum ve tekrar dik olarak bitiriyorum. Buradan şu hareket, dik bastım, çektim. Hemen tekrar yüklüyorum. Şöyle buradan Kompozisyonumuz bu kadar. Herkese iyi çalışmalar. Farklı bir çiçekle tekrar görüşmek üzere.